Bisikletle havuzun etrafında dört tur atacaksınız. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Başla!
Buyurun, buyurun, siz buyurun, buyurun, buyurun. Gel bakayım. Gel buraya.
Ters bindin, düzelt şunu.
Gel buraya. Aa, tersmiş.
Bu hiç binemiyor ya.
Tamam, hadi, hadi. Kazandım.
Bay Keriz'in bir saati var, bir de cüzdanı. Zilleri çaldırmadan, lambaları yaktırmadan... Bakalım kim alacak? Geç Hayrettin, başla.
Durun! Geldik işin sonuna. Aşıklar atışsın bakalım.
Ben bu mahallede yaşarım. Namusumla hırsızlık yaparım. Bizden kız çalmak kolay mı? Be hey salak, aklına şaşarım. Hayda!
Salak der hıyarlığını bilmezsin. Daha bisiklete bilen binemezsin. Hırsızlık senin neyine, çaldım kalbini kertiğinin. Hayda!
Bisiklete çocuk bilen biner. Bülent'i kızdırma, sülaleni. Hayda!
Ulan ağzını bozmasana. Oyunu erkekçe oynasana. Hayda!
Ne olan? Erkekçe ne demek? Ben karı mıyım?
Konuştu, kuralları bozdu.
Tamam, kazandın. Torunum Hayrettin'indir.
Arsen Lüpen'im benim.
Kız seni seviyorum.
Ben de.
Nişan hediyesi ne istiyorsun?
Yüzük.
Hemen satın alayım.
Olmaz. O zaman bir değeri kalmaz.
Öyleyse çalarım.
Harika.
En güzelini çalarım. En kıymetlisini. Sen ona layıksın. Yürü gidiyoruz.
Aa, ön kapıdan mı gireceğiz?
Merak etme. Adam İstanbul dışına çıkmış. Hizmetçiler de izinli.
Hayret, her şeyi biliyorsun.
E tabi. Araştırdım da o yüzden. Gel. Tut şunu bakayım.